Neredesin?
Kartal!
Emre ne oldu?
Osman yerini bulmuş. Polisler yolda geliyorlar, gitmen lazım.
Emre Selin yok.
Ne demek senin yok? Nasıl yok?
Yok işte gitmiş.
Ben bulur getiririm onu sana, hadi.
Olmaz Emre, Selin olmadan ben hiçbir yere gidemem ki.
Bana bak. Bana bak.
Selin!
Oktay aradı. Osman Sadık'ın peşine adam takmış. Polisleri yolladı, şimdi gitmen lazım hemen.
Selin! Selin!
Kartal, Selin'i merak etme, ben onu bulacağım sana.
Olmaz Emre, olmaz. Allah kahretsin!
Kartal saçmalama. Her şeyi mahvedeceksin. Şimdi gitmen lazım. Kartal. Şimdi gelirler. Hadi kaç.
Oğlum, saklambaç oynayalım mı?
Evet.
Hadi oynayalım. Emre, Selin'i bul.
Bulacağım. Söz.